Acarköy nüfusuna kayıtlıyım. altmış altı depremden deprem oldu. Köyümüz hepsi binalar yıkıldı, yerle bir oldu. Komşularımız bazen göç etti gittiler. Bazen de biz köyde kaldık. Köyde deprem, devlet bize devlet, bina yaptılar, konutlar yaptılar kırk altı depremden sonra. O deprem, o binalar yaptığı zaman gene bataklık yerinde yaptılar. Deprem fay geçi, geçtiği yerde yapıldı. Şimdi nervanlar hep ayırmış da birbirinde. Kimse korkmuyor. Deprem oluyorsa gene sallanıyor. Nervanlar birbirinden ayrılıyorlar. Biz izliyoruz, istiyoruz ki büyüklerimizde rica ediyoruz devletimizde bize buradan çıkarsınlar, başka yerde bize yardım etsinler.
Ne değiştirsin?
Yer değiştirsin.
Valla devir ki. Der der.
Valla deprem e, o zaman biz dışarıdasın. Benim kaynanam de, dedi kızım içeri girmesin, deprem oldu. Biz o zaman deprem bilme, bilmiyorum. Görmedim. Ben gördüm. Benim çocuklara deprem altında kaldı. Benim kaynanama gitti çıkarttı. Komşu gitti. Benim akrabam gitti. Deprem altında. Ev alt üst oldu. Valla biz korkuyorsun. Biz yatmıyorum. Biz korkudan ben çocuklara bırakmıyorum eve gelsin. Hepsi dışarıdasın. Bizim ev yok, bir şey yok. Biz korkuyorsun. Ben nerede yattım? Devlet konut bana yapsın. Çare bana bulsun. Biz ne yapıyoruz? Para yok, pul yok, bir şey yok.
altmış altıda bu deprem oldu. yetmiş dörtte yapıldı. Evin altında iki yerde yani doğmuş su akıyor. Depremin altında. Ev istiyoruz. Bir deprem olduğu zaman gider. Kimse kurtulmuyor.
Şey var.
Evleri görüyorsun evler.
İbrahim Baba, ben Acarkent köyünde yaşıyorum. altmış altıda deprem oldu. Depremde ve bizim e, bayağı bir insanlarımız öldü. Ondan sonrası yetmiş dörtlerde bize devlet konutu falan yapıldı. Deprem konutları. Ve bizim şu anda devlet konutlarının yapıldığı yer, yani devletin analiz dışında yapıldığı için şu anda e, fay hattının üzerinde ve batağın üzerinde yapıldı. Ve ufak bir sarsıntıda bizim evlerimiz hem çatlıyor hem de sıvaları dökülüyor. Şu anda bizim e, devletten istediğimiz bir e, şeyimiz bize e, bir konutun yapılması, e, TOKİ evlerin yapılmasını istiyoruz. Yani gerekirse bizi e, devlet adında borçlandırsınlar, bize bu evlerin yapılmasını istiyoruz. E, devlete ricamız budur.